Öncelikle bütün Rakipbul ailesine iyi, iyi akşamlar dileriz.
Hayırlı akşamlar herkese.
Bugün aslında rakibi biz kendi hatalarımızla oyun içine soktuk. Son on dakikada maçı kalite farkıyla çevirmeyi bildik. Rakibe fazla da fırsat vermedik. Rakibimiz bulduğu fırsatları değerlendirdi. Rakip çok ders veriyormuş da bizim yaşımız artık ders almak için geçti. Onlara da başarılar, emeklerine sağlık.
Ee, ben de birkaç bir şeyler söyleyeyim. Ben bugün takımımın oyundan kendi adıma söylüyorum, mutluydum. Çünkü ne olursa olsun oyundan hata yapılsa da düşmedik. Kendi içimizde hiçbir zaman diğer takımlar gibi, hani isim vermiyorum ama hırgüre düşmedik. Ve çalışmak istediğimiz her şeyi sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Öncelikle e, Halil abimizin doğum gününü kutlarım. Takımımızın medeli. Ve sonra tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Ellerine, ayaklarına, emeklerine sağlık. Rakip takımı da tebrik ederim. Güzel bir centilmen maç oldu. Arada tatlı sertlerimiz oldu. Olabilir. Bunlar maça dayalı şeyler. Biz artık önümüze bakıyoruz. Güzel bir puanla ayrıldık buradan. Tüm takımlara da başarılar diliyoruz. Hayırlı akşamlar herkese.
Hayırlı akşamlar.